Selam papatyalarım. Bugün kendi oda turumu çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Geçtik. Şimdi odama gidiş yapıyorum. Gördüğünüz gibi odam şu böyle. Böyle burada benim kitaplarım var. Şu çekmecelerde kıyafetlerim falan var. Böyle bir Hello Kitty'li yani dolabım var benim. Hello Kitty tam bir yani zaten yani şu yani maskeden de görebiliyorsunuz. Burada böyle tatlış bir kedicik var. Böyle. Onun üstüne otura, oturayım mesela, oturabiliyorum üstüne. Oturdum, çok güzel. Böyle burada benim oyuncaklarım var. Oyuncak sayılmaz aslında. Yani bir tane süs kabın içinde, burada da bir tane de saat var. Ee, yine kitaplarım falan var burada. Böyle. Burada kaset var bir tane. Böyle küçük toplarım var. Bir tane de çiçeğim. Bir tane de böyle şeyim var. Böyle bir boya şeyim var, kabı. Ve böyle bir tablom var. Çok tatlı. Hello Kitty'li yatağım tabii ki. Olmazsa olmazı. Yani oda turum bu kadardı. Ben gerçekten çok sevdim oda turumu. Yani bayağı güzel bence. Bence bayağı iyi. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve hoşça kalın.